Merhabalar, ben Doktor Münür Şago. Bugün sizlerle Covid aşılarıyla ilgili konuşacağım. Bana en çok gelen sorularla başlamak istiyorum. Öncelikle Covid aşısı kısırlığa yol açar mı? En çok sorulan sorulardan birisi bu. E, tabii ki de yol açmaz. E, bazen aşılardan sonra adet düzensizliği yaşayan e, kadınlar olsa da aşılardan dolayı e, yumurta rezervinde herhangi bir azalma, yumurtalıkların zarar görmesi kesinlikle söz konusu değildir. E, aşı olanlarda gebelik daha zor oluşmuyor. Bunu da biliyoruz. Hatta bu konuda birçok e, öngörüler vardı veya iddialar vardı diyelim. Bundan dolayı dünyanın birçok yerinde de birçok araştırmalar yapıldı ve şu görüldü. Gerek normal yollarla hamile kalanlarda, gerekse tüp bebek yöntemiyle hamile kalanlarda hiçbir fark bulunamadı. Özellikle e, tüp bebek tedavisi sırasında Covid aşısı olanlarla olmayanlar, hatta Covid hastalığı geçirenler üç ayrı grup halinde e, incelendi. Ve şu görüldü, e, aşı olsun olmasın, hastalık geçirsin, e, yumurta sayısı tüp bebek sırasında elde edilen yumurta sayısı hepsinde eşit. E, yumurtaların döllenme oranı hepsinde eşit. E, bu embriyoların gelişim ve e, sağlıklı, kaliteli embriyo oluşum oranı yine hepsinde eşit. Ve bunların transfer sonrası gebelik oranları da yine eşit. Yani e, bunu da görüyoruz ki aşı olmakta herhangi bir zarar yok. Hatta Covid hastalığı geçirildiği zaman da e, doğurganlık veya gebelik hiçbir şekilde azalmıyor. Bir de hamileyken e, acaba Covid aşısı yapabilir miyim veya hamile kalmayı düşünüyorum, Covid aşısı yapabilir miyim diye de bana birçok sorular geliyor. E, bununla da ilgili söyleyeceğim şu, kesinlikle aşı yapılabilir. Hamilelik düşünüyorsanız veya hamile kalmışsanız kaçıncı ayda olursa olsun hiç fark etmez, Covid aşısını olmanız gerekiyor. Çünkü e, hamileyken zaten akciğer kapasitesi düşüyor. Karın büyüdüğü için, genişlediği için e, otomatik olarak akciğer kapasitemizi kullanamıyoruz. E, bir de Covid'e yakalanıp da akciğerimizde de bir hasar oluşursa iyice havasız kalabiliriz. E, bundan dolayı ne olursa olsun hamilelik düşünüyorsanız veya hamile kalmışsanız kesinlikle Covid aşısını olmanızı tavsiye ediyorum.